Ambulans lazım. Çünkü çekilecek çok yer var.
Evet, mağaramızda yolculuğumuza devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yüksek kayalıkların içerisinde şu an geziyoruz. Gayet güvenlikli ve kontrollü bir şekilde yolu. Girişte isterseniz baret alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi şu an nemlenmiş vaziyette. İçerisi serin.
Evet, görmüş olduğunuz gibi yan taraflarda zaten korumalıklar var. İçeride dediğim gibi nemlenmeden dolayı şu an su seslerini duyabilirsiniz. Bu alan ıslak. Yerler gördüğünüz gibi ıslak, kayalıklar terleme yaptığı için bu şekilde ıslak. Burada eğiliyoruz. Kafamıza burada dikkat ediyoruz. İşte baretler aslında bu alanlarda dalgın olursak lazım. Görmüş olduğunuz gibi bunlar buzlanmış, nemlenmiş. Şu an gördüğünüz gibi tavan komple buzlu bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi ıslak alandan çıktık.
Şey o. Kablo. Şey yapmasın.
Ay yılan var baba, seni istiyor.
Ha bak şunlara bak.
Şu binaya benziyor ya.
Devam edelim.
Evet, şu an mağaranın içerisinde görmüş olduğunuz gibi ıslaklık, yani sarkıt ve likitlerden dolayı oluşan nem aşağıya su olarak düşmeye devam ediyor. Görmüş olduğunuz sarkıtların altı tamamıyla buz. Bu buz kütleleri damla şeklinde oluşum devam ettiği için mağaranın içerisine düşmeye devam ediyor.
Çok fazla resim oluyor.
Mağara içerisinde bilgilendirmeler devam ediyor. Alçak tavan diye sizi uyarıyor. Görmüş olduğunuz gibi taraflar. Buralardan geçerken kafamıza dikkat ediyoruz. Buralarda soğuk su sırtınıza gelirse heyecanlanmayın, su damlamaya devam ediyor. Şuradan gözükürse eğer, bakın böyle içeriye kadar uzanıyor.
Neden mi böyle döneceğiz peki? O zaman da iyice nemli.
Bakın bu alan
Şöyle çek, çekince o şeyler.
görmüş olduğunuz gibi sarkıt ve dikit etkisiyle oluşan damlalar şırıl şırıl akmaya devam ediyor.
Dur şunlar konuşuyor.
Burada çocuklar için kesinlikle bareti tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü çocuklar biraz daha biliyorsunuz yaramaz olurlar, meraklı olurlar. Farkına varmadan burada kafalarını çarpabilirler.
Neyse.